Zamandan beri geleneksel olarak her yıl burada Turup mevkiinde düzenlemiş olduğu Gençlik ve Uçurtma Şöleni'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz Saadet Partisi gençliği olarak birlikte yaşadığımız toplumda özellikle gençleri maddi manevi toplumsal hayata katma ve onun kalitesini yükseltme noktasında onlara bilinç aşılamak için faaliyetlerimize ara vermeksizin devam ediyoruz. Gençleri karşılaştığı ya da karşılaşabilecek olduğu sosyal sorunlar karşısında donanımlı ve dirayetli bireyler haline getirmek için eğitim, beceri, spor ve manevi yönden donanımlı bireyler yapmak için yürüttüğümüz faaliyetlerden biri her yıl düzenlediğimiz bu şölen ve yarışmadır. Bu yarışma ve şölen özellikle bu sene çok daha bir anlamlıdır. Çünkü burada toplandığımız bu alan Araklı halkının iradesine sunulmadan çöp alanı ilan edilmiştir. Bu gelişme Araklı halkının iradesini ve tercihini dikkate almaksızın yanında bölgenin en nadide çam ormanı alanı insafsızca katledilip burasını ilerleyen zamanlarda ilçenin sağlığını tehdit edecek, te- tehdit edebilecek sorunlarda sorunların başlangıcı olmuştur.
Girmiyor.
Çok yakınımızda Çamburnu'nda da gördüğümüz üzere insanlara garanti verilmesine rağmen henüz işin başında yığınla sorunla baş başa getirilmiş, getirilmiştir yöre halkı. Biz aynı süreci yaşamak istemiyoruz ve bunun mücadelesini her türlü şekilde vereceğiz. Bu alan Çevre, Çevre ve Orman Bakanlığı'nın onuncu ayın on beşi iki bin dört tarih ve altmış sekiz, altmış sekiz sayılı oluru ile kent ormanı ilan edilmiştir. Daha sonra Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından sekiz Aralık iki bin altı tarih on bir bin iki yüz altmış dört sayılı Bakanlar Kurulu kararı ve dönemin Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'in imzasıyla birlikte turizm merkezi ilan edilmiştir. Bu karara rağmen ve ilçe halkının da doğru dürüst haberdar etmeden burası kırk dokuz yıllığına Trabzon ve Rize Katı Atık Birliği adlı Trabrikap şirketine kiralanmıştır. Bunları siz Araklı halkına bildirmek bizim görevimizdir. Bundan sonra sizlerin de desteklerinizle inşallah burasının çöp alanı olmaması için hep birlikte mücadele etmek temennisiyle sizleri selamlıyoruz. Katılımlarınız için tekrar teşekkür ediyoruz.